Karakter bir. Zulmün hep kötü tarafları olur işte. Bir süre sonra karşı tarafın kaybedecek hiçbir şeyi kalmaz. Benim korkum. Seninle evlendiğim günden beri her şey değişti. Ateş Karahan. Karakter iki. Bence size ailece konuşma kursu falan lazım. Biz, kiminle nasıl konuşacağımızı gayet iyi biliriz. Adamına göre muamele. Karakter bir. Aman, bipolar falan demeyelim de. Laflarımıza dikkat mi etsek? Karakter iki. Projeye nasıl giriyor? Vallahi her şey yolunda ama Ateş ciddi şekilde çıldırdı. Karakter bir. Daha da çıldıracak. Nezil'le çalışınca Haydar ve Niz güç kazanacak. Karakter iki. Ateş'in sinirleri iyice bozulmuş. Eğer bu iş olursa, kontrol bizde olacak. Karakter bir. Aman diyeyim, bu işi boş bırakma. Ateş'in gözü hepimizde. Karakter iki. Aslı, kardeşinin üzerindeki yük ağır. Bu yolda tökezleyebilir. Karakter bir. Evli barklı kadına başka adamlar yaklaşamaz. Soyadın Karahan, duyduğuna emin misin? Karakter iki. Cevap ver, çabuk. Bu adamla aranda ne var?